Bir başarı hikayesinin temelini hayaller, azim ve doğru ekip çalışması oluşturur.
Eğer bir lider olmak istiyorsanız öncelikle kendinizi, takımınızı ve hedeflerinizi iyi tanımlamanız gerekmektedir.
Sadece kurumsal olarak değil, kendi hayatlarında da sürdürülebilir bir gelecek inşa etmeye çalışan insanların bir araya geldiği bir topluluğuz.
Hizmet, şirket değerlerimizin başında geliyor. QNET, müşteri memnuniyetini ön planda tutan bir yaklaşıma sahip. QNET'in amacı, müşterilerin hayatlarını iyileştirmek için en iyi ürün ve hizmetleri sunmaktır. İşimizin iskeletini insanlar oluşturuyor. İyi bir müşteri deneyimi sunmak bizim için çok önemli. Markamızın web sitesinde, sosyal medyasında ya da bağımsız temsilcilerimizle olan iletişiminde ne gibi bir hizmet alacağının ilk izlenimini alırken son derece özenli davrandığımızı da sizlerle paylaşmak isterim.
Şirket değerlerimizden biri de liderlik. QNET, liderlik konusunda öncü bir rol üstlenmeyi hedefler. QNET, girişimcileri de kapsayan liderlerin doğru örnek olmalarını hedefler ve değişimi başlatmak için önce kendilerinden başlamaları gerektiğini savunur. Esnek çalışma modeli Z kuşağı gibi yeni nesil çalışanlar için oldukça önemli bir iş modelidir. Bu nesil geleneksel iş modellerine göre daha fazla bağımsızlık, özgürlük ve esneklik istiyor. Sonuç olarak kendi işlerini kurarak istedikleri özgürlüğü ve esnekliği elde etmek isteyenler için ideal bir seçenek.
Bizi oluşturan şey aslında değerlerimiz. QNET sürdürülebilirlik konusunda ciddi bir bağlılık göstermektedir. Hayvanlar üzerinde test edilmeyen ve insanların yaşam kalitelerini arttıran ürünler sunmak, ürünleri sürdürülebilir kaynaklardan elde etmek, geri dönüştürülebilir malzemeler kullanmak, tedarik zinciri yönetiminde etik ilkeleri benimsemek, çalışanların eğitim ve farkındalıklarını arttırmak gibi faaliyetler yer almaktadır. En son girişimci kadın sayısını arttırmak için globaldeki Fingreen projemiz kapsamında Türkiye'de farklı illerdeki kadınlarla finansal okur yazarlık eğitimleri gerçekleştirdik. Gerçekleştirdiğimiz çevre temizlik etkinlikleri, Çekut ve Tema ile ağaçlandırma kampanyalarına verdiğimiz destekle etkisi gelecek nesillerde de devam edecek yaşanılır bir dünya oluşturma arzumuz hiç bitmeyecek.
Şirketimiz müşteri ve çalışanlara karşı yüksek bir sorumluluk duygusuyla hareket eder. Bu sayede uzun vadeli başarı için güvenilir bir ortam olur. Geçmişe dönüp baktığımda Türkiye'de 2010 yılında kurulduğumuzda başarmak istediğimiz hedeflere ulaşacağımıza bazı insanlar inanmamıştı. Ne mutlu ki biz şu anda belirlediğimiz hedeflerin de ötesine geçtik. Pandemide birçok firma hem üretimde hem de topluluğunda Küçülmeye giderken bizler üreticilerimiz ve bağımsız satış temsilcilerimizin arkasında durarak büyümenin kesintisiz devamını sağladık. Manchester City gibi dünya devlerinin sponsoru olarak spora ve topluma olan katkısını bir sorumluluk bilincinde yürüten markamız, bugün ülkemizde de Galatasaray ve Fenerbahçe gibi dev kulüplerin destekçisi oldu. Kazandığımız birikimleri maddi ve manevi anlamda topluma geri dönüştüren sistemimizle ailemizi her geçen gün büyütmeye devam ediyoruz.
Since 1998, QNET has been honoring the legacy of its founders by providing innovative products and services to communities worldwide. And today, QNET celebrates its impact of empowering people and creating entrepreneurs everywhere. QNET has continued to accelerate into the future with cutting-edge products and services that empower people to live healthier, happier lives. And as one of the booming direct selling markets, Turkey plays a crucial role in QNET's growth and success. QNET is proud to be a part of this thriving direct selling industry. We look forward to continuing to innovate, delivering best-in-class lifestyle and wellness products, and creating new opportunities for people worldwide.